Ticaret Bakanlığı ekipleri asgari ücretteki artış sonrasında özellikle temel gıda ürünlerinde yaşanabilecek fırsatçılığa karşı fahiş fiyat ve etiket denetimi yaptı. Bakanlık ekipleri iki bin yirmi beş yılında uygulanacak yeni asgari ücretin belirlenmesinin ardından ülke genelindeki marketlerde denetim gerçekleştirdi. Bu kapsamda başkentte bir markette denetim yapan ekipler başta et, meyve, sebze, yumurta ve peynir gibi temel gıda ürünleri başta olmak üzere çok sayıda ürünün fiyatını inceledi.
üç yüz altmış dokuz, satış fiyatı dört yüz on üç nokta. Ankara genelinde zincir marketler ve yerel marketlerde e, haksız fiyat artışı ve fiyat etiketi denetimlerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. E, kontrol ettiğimiz ürünler içinde temel gıda ürünleri, e, meyve, sebze, temizlik ürünleri bulunuyor. E, bir uygunsuzluğa rastladığımız e, durumda idari yaptırım uyguluyoruz.
Ticaret Bakanlığı'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamaya göre ise asgari ücret artışının ardından Ticaret İl Müdürlüklerince ülke genelinde kapsamlı denetim gerçekleştirildi ve tespit edilen ihlaller sonucunda iki milyon sekiz yüz otuz bin sekiz yüz doksan yedi lira idari para cezası uygulandı.